Çok kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan sıcak gelişmelerle sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kardeş ülkeden Türkiye açıklaması geldi. Pakistan Ulusal Meclis Başkanı Asad Kayser, Türkiye'yi ikinci vatan olarak gördüklerini ifade ederek, bizim ilişkimiz eşsiz ve gıpta edilecek türden, güçlü tarihi bağlara dayanıyor ve iki ülke arasında bugünkü bağların kökleri 19. yüzyıla kadar uzanıyor, dedi. Pakistan Ulusal Meclis Başkanı Asad Kayser, İslam dünyasının bir sürü sorunla karşı karşıya olduğunu belirterek, Müslüman ülkelerin birliğe ihtiyacı var diye konuştu. Kayser, Pakistan'ın başkenti İslamabad'da düzenlenecek Ekonomik İşbirliği Teşkilatı Parlamenter Asamblesi'nin bölgesel entegrasyon için parlamenter ortaklığın desteklenmesi başlıklı ikinci genel konferansı öncesi AA muhabirine açıklamalarda bulundu. Pakistan'ı ziyaret edecek mevkidaşlarıyla gerçekleştireceği ikili toplantılarda İslam dünyasının sorunlarına değineceğini ifade eden Kayser, fakat Filistin ve Keşmir meseleleri 70 yıldan beri Birleşmiş Milletler gündeminde bekliyor ve biz Birleşmiş Milletler'den rolünü oynamasını, bu sorunları çözmesini istiyoruz diye konuştu. İslam dünyasını doğru bir şekilde temsil etmesi, Müslümanların tüm ulusal ve uluslararası sorunlarını çözmesi ve onların güçlü bir sese dönüşmesi için İslam İşbirliği Teşkilatı'nın güçlendirilmesi ve bunun birlikte çalışarak yapılması gerektiğini söyledi. Türkiye ile Pakistan arasındaki ilişkilere de değinen Kayser, iki kardeş ülkenin benzersiz ilişkilerinden memnun olduğunu ifade ederek, bizim ilişkimiz eşsiz ve gıpta edilecek türden, güçlü tarihi bağlara dayanıyor ve iki ülke arasında bugünkü bağların kökleri 19. yüzyıla kadar uzanıyor dedi. Kayser her iki ülkenin liderleri ve halklarının Pakistan ve Türkiye'yi ikinci vatanları olarak gördüğünü, bunun tıpkı iki ülke bir millet gibi olduğunu dile getirdi. Pakistan'la Türkiye'nin birbirlerinin önemli sorunlarını sadece uluslararası forumlarda desteklemekte kalmadığını vurgulayan Kayser, iki ülkenin baskı altındaki Müslümanların durumunu tüm dünyaya aktardığına da işaret etti.